Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic Topluluğu yakında bir D E X beklemeli. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Lütfen bu videoyu Terra Luna topluluğunu desteklemek için sosyal ağlarda paylaşın. TerraCVita üyesi, yakında bir Terra Classic D E X geliştirileceğine dair ipuçları veriyor. Terra Classic geliştirme grubu TerraCVita'nın bir üyesi olan RexYellerBelly, dün bir tweet'te buna işaret ederek Terra Classic ağında yakında merkezi olmayan bir borsanın D E X geliştirileceğini ima etti. TerraCVita üyesi, cevaplarınız için hepinize teşekkür ederim, bazı harika fikirler, öyle görünüyor ki bir de oldukça popüler olacak dedi. I B S'leri etkinleştirelim ve LUNC'nin nereye gittiğini görelim. Açıklama, topluluktan zincirde görmek isteyecekleri merkezi olmayan uygulamalar, D A P'ler, önermesini istemesinin ardından geldi. Yorumlardan, bir D E X ezici bir şekilde popüler görünüyordu. RexYellerBelly tarafından vurgulandığı gibi, Terra Classic zinciri Interblockchain Communication, I B C kanallarını yeniden açmanın eşiğinde. Sonuç olarak, zincir bir kez daha Cosmos ekosistemindeki diğer bağımsız blok zincirleriyle belirteçleri iletebilecek ve aktarabilecektir. Ancak, sürecin önce bir topluluk oylamasından geçmesi gerekiyor. Özellikle The Crypto Basic tarafından bugün bildirildiği üzere, popüler Cosmos geliştiricisi Jacob Gadikyan, Terra Classic I B C kanallarını yeniden açma kodunun hazır olduğunu açıkladı. Geliştiriciler testi bitirdikten ve topluluk onayladıktan sonra, doğrulayıcılar, I B C kanallarını yeniden açarak kodu dağıtacak. I B C'nin yeniden etkinleştirilmesinin, zincire fayda sağlamaya yönelik büyük bir adım ve Terra iki nokta sıfır ile teknolojik pariteye ulaşma yolunda önemli kilometre taşlarından biri olduğunu ve D A P geliştirme telaşına izin verdiğini belirtmekte fayda var. Sonuç, zincir üstü hacimde önemli bir artış olacak ve zincir üstü vergi yanığı nedeniyle daha büyük yanmalara yol açacaktır. Sonuç olarak, topluluğu zinciri canlandırma ve fazla Terra Luna Classic, LUNC arzını azaltma hedeflerine ulaşmaya bir adım daha yaklaştırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir, finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır, video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.